Galiba şu an canlı yayınımız açıldı. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Canlı yayınımızı açtık. Güzel bir yayın açıyorum. Gene klan, gene o tarz şeyler yapacağız da videoları bir saniye ben şey yapayım. Şurada şuradan görsel ben.
Alo.
Hı. Dur kanka, bu niye böyle oluyor ya bu?
Aç yayın aç.
Kanka hayır, yayında benim profilim
Kanka şeyi GeForce desteklesen oğlum sen niye? Niye GeForce desteklemiyorsun?
yok. Ama anla şunu ya. Ha tamam.
Ya canlı yayın yapılamıyor mu?
<clears throat> Ha tamam. Yayını açtım. Ege ben ya, yan hesabı aldım ha. Klana.
Ne?
Klana yan hesabı aldım. Dur bekle lan, yan hesapta en son merchantlar yenilendiydi, bakalım neler var. Brawlhalla'yı kapat ya.
Bir abone gelmiş Ömer sana.
Ha şey. Bir tane çocuk anlamadı.
Nereden?
Yeni var. İyi değil, bu daha iyi. Yani hesaptan beyler gireyim. Ee, çekiliş de yapabiliriz. Dur ben şeyi değiştireyim yine.
Ömer.
Hı.
Şimdi klan alalım mı yoksa direkt şey mi yapalım?
Şimdi hem klanı alırız hem de şunu açayım ben. Hah. Evet bakayım arkadaşlar. Ee, bu alacağım şeyi aranızdan bir kişiye çıkarayım. Bir de ben bugün bir çekiliş yapayım diyorum. Ege sence?
Bir çekilişi.
Ee, güzel bir çekiliş yapayım. Şunu vereyim şu yan hesabı, ana hesabı. Beyler,
Oğlum bence şey yapalım. Ee, şu çekiliş yaparken ne çekiliş yapacağız işte o önemli.
beyler bir tane ıı, adlarınızı yazabilirsiniz. Bir tane Charmstone artı beş yüz bin elmas yollayacağım. Veya Charmstone yollayayım ya bugün. Yarın da bir milyon e, elmas yollayacağım beyler aranızdan bir kişiye. Yani beğenin ve şey yapın. Yayınımıza e, adınızı yazın.
Başlığı düzenli istersen çekiliş var. Çekilişe katılmak istiyorsan şey yap.
Dur çekiliş yazayım.
Çekilişe katılmak istiyorsan da ee, şey isim yaz chat'e. Düzenle onu öyle.
Şöyle yapayım, kontrol panel değil. <coughs> Geldim. Şimdi beyler. Böyle gördüğünüz gibi bin kırk beş tane petim var. Ve burada ne lan bu? Ha doğru. Beyler iki yüz yirmi üç K Ege.
Hı.
Beyler bir tane Charmstone artı iki yüz yirmi üç K gem veriyorum. Aranızdan bir kişiye. Ee, çekiliş işte açıklama yani şeyden bak yapabilirsiniz. Ben size söyleyeceğim. Ege e, izleyici olduğunda söyle kanka.
Yok ben izleyicideyim şu anda.
Şimdi Ege ne yapalım o zaman, ben şu son bölgeye petleri bırakayım.
Aynen Sobali'ye çekiliş de var zaten biliyorsunuz çekiliş. İzle.
Aynen. Ee, bir de şey yapabilirim, Robux çekilişleri falan daha ileriki zamanlarda. Charms.
Bu arada yayını beğenmeyi unutmayın. Yayını beğenin bu arada.
Aynen. Yayınları beğenin. E, ve arkadaşlar şimdi e, şimdi burada, burada kasalım hafiften. Ne düştü lan? Tek, orada Ege çok iyi şeyler düşüyor ha.
Nerede?
Kanka şey yap bak. Eee Coinsler iç kanka azıcık. Bir tane de Trash Hunter iç. Kanka Trash Hunter'la ben bugün gene Charmstone düşürdüm ha.
Trash Art'ta.
Ha sattım lan yüz.
Bende onun kitapları da var ha.
Kitap takmaya gerek yok da şey yani iç e, iksirini iç kanka.
Sonra şey yapalım ya. E, klana klan kaç K?
Doğru.
dokuz buçuk K beyler, gelmek isteyenler gelebilir. E, tek şartımız üç, ay, dört yüz otuzdan yüksek olun. Zaten bütün petleri teker teker atsanız bile dört yüz otuzdan yüksek oluyorsunuz. Gelebilirsiniz. yirmi dört kişilik kotamız var. Orada doksan K olmuş biri gel.
Daha arttıracağız.
Aynen.
Yayın kaliten düşük, onu ayarla.
Efendim?
<laughs>
Yayın kaliten çok düşük, onu ayarla. bin seksen yap.
Yo Ahmet abi ayarlardan bin seksen p'yi.
Yaptın. bin seksen p yap bunun ayarlarından. Yayın kaliten çok düşük. <clears throat>
Nasıl yükselteceğim?
O ayarlarken bunu bin seksen yapacaksın yayın kalitesini. Çünkü ben büyük boy yaptığımda pullu pullu gözüküyor yani. yedi yüz yirmi gösteriyor şey ama yedi yüz yirmi değil bu.
Ahmet abi şu şey sen Alt F dört GeForce'dan mı açıyorsun yayını yoksa O B S'den mi?
O B S'den yapıyorsun. O B S'den ayarı çekiyorsun.
Ahmet abi ama ben dört K yaptım bunu.
Ama bende yayın kötü duruyor.
Ayarlar, şu ayarlar kısmından otomatikten çek Ahmet abi ister.
Büyüt bakalım bir, bir daha. Canlı yayını.
Hayır, hayır. Ya bitiririm sonra ya.
Canlı yayını göster.
Ya yaparım. Ee, şuradan canlı yayın yaptı Ahmet abi, bak şurada.
Bitir istersen Ömer canını.
Yok oğlum.
Sen normal bir canlı yayın açsana. Yap. Devam et bir. Bakayım düzelecek.
Nasıl, yeniden mi açayım?
otuz F P S var olaraktan ayarlandı bu arada. Haberin olsun. Kasıyor değil mi Ahmet abi?
Yok kasmıyor.
Biliyorum otuz F P S'ten yüksek vermesi lazım.
Hayır e, şey onu Ömer e, O B S'ye gel O B S'ye.
Hayır otuz F P S'ten yüksek.
O B S'den ayrı bunu. Bak görüntü bak. Şu görüntüye gel bir gelelim tekrardan. Çık bakalım normal gel bakayım bir.
Nereye?
Yayınına gel. Canlı yayına gel. Oğlum canlı yayınına gelsene.
Nasıl?
Bize ekran aç ya. Oyunun ekranını aç.
Ha.
Çok kötü bu arada. Cidden pullu pullu. Piksel piksel.
Açamıyor, o da açamıyor. Heh geldi. Bakayım. Evet şu an aynen piksel piksel şu anda.
Piksel piksel Ahmet abi.
Bak bin seksen açtım.
Ve kasıyor şu anda. Kasıyor bak şu anda.
bin seksen açtım olmadı. Bunu ayarlardan yap ki.
Ömer bunu O B S'den O B S'den Ömer bak ben senin O B S'den ayarlarını da yok kanka dedim, ayarları iyi dedim.
O B S'den yetmiş F P S üstü mü geçiyor diye hatırlıyorum sanki. yetmiş F P S,
altmış altmış.
Hayır Ahmet abi yüz yirmi F P S gösteriyor şu an.
altmış mı? altmış olması lazım.
Allah çarpsın.
Ama yayın
Ömer oyunun F P S'i Ömer oyunun F P S'i şey değil. Aç ay aç ayarlarını. Yayını kapat sen de.
Neyse bakın. Siz ayarlara bakın bir ben namaza gidiyorum, tamam. Ezan okunuyor çünkü.
Şu yayını kapat Ömer be.
Yok dur kapatma kanka, ölme.
Kanka çok pullu pullu gösteriyor da hadi neyse ama bana ne.
Nereden yapacağız kanka?
Kanka ayarlara geliyorsun. Gir ayarlara.
Gel girdim kanka.
Bak ha, çıkış çıkış çıkış. Bak yayına gel, üstte yayın var bak. Kanka buraya demem ama. Ha videoya gel, video ha. Şimdi bu ya, video video.
Tamam beyler görüşürüz. Bu yayını seyredeceğim zaten anasını satayım.
Ha, vi- e, şey geldin ya bak buradan.